Beslediğimizin kuş, beslediğimiz kuşların secereleri e, hani yıllara dayanır. Benim yaşım küçük olabilir ama e, şu seksen yıllık, elli yıllık rahat yani e, amcalarımın, dayılarımın beslediği e, kuşlara hizmet veriyorum ben de. Yani babadan oğula e, geçme gibi bir sanat diyelim. E, zamanı gelince e, herkes e, nasıl kuş uçurduğumu, nasıl kuşa hizmet verdiğimi Allah'ın izniyle e, herkes görecek. Yani bunlar sadece e, kupalarımızın bir kısmı. Yani aranızda inanmayan arkadaşlar olabilir, inanmayan kişiler çıkabilir ama dediğim gibi e, zamanı gelince e, bu internet e, platformunda herkes e, yerimize misafir olacak. Kuşlarımızı, çiftliğimizi herkes görecek Allah'ın izniyle. E, dediğim gibi internet e, sitelerinde videolar e, sürekli yayınlanıyor. Yani kimde kuş var, kimde ne varsa artık ortaya çıkmaya başladı. Biz de katılalım dedik bu internet e, platformuna ve katıldık. Dediğim gibi e, bütün kuşlarımızın e, aldığımız e, kupalarımız, plaketlerimiz hepsi burada mevcut arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah zamanı geldiğinde Sedat Keser kardeşimle beraber sizlere e, kuşlarımızı, kupalarımızı ve e, çiftliğimizi bizzat çekimler eşliğinde tanıtacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun.